Gel. Meryem kendine gel. Meryem. Bana bak Meryem. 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 Tamam geçti. Geçti, bir şey yok. Bir şey yok, geçti.
Götür beni. Götür beni, ben de hepsinin cezasını çekeyim. O geceden beri olan her şey... Hepsi... Hepsi benim suçum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Sen kimseyi vurmadın. O herife hiçbir şey yapmadın, tamam mı? Ben vurdum. Polis gelecek birazdan. Duydun mu?
Hayır, hayır, izin vermem.
Senden izin istemiyorum.
Hayır.
Neden vurdun o herifi? Ha? Neden? Ben girmesem o herif silahını bana doğrultmasa vuracak mıydın?
Öldüm.
Sen kimseyi öldüremezsin. Duydun mu? O yüzden içerideki ben olacağım, dışarıdaki sen. Tamam mı?
Öldüm.
Bekle burada. Bekle burada. Burada bekle.
Ambulans. Doktor çağır. Onu seviyor musun? Eğer burada ölürsem, beni burada bırakırsan yirmi yıl yatar.
O değil. Ben.
Bırakmaz.
Bırakacak. O olmasaydı seni çoktan öldürmüştüm zaten.
Bırakmaz. Vicdan azabıyla yaşayamazsın. Sen dışarıda, o içeride. Kurtar beni. Kurtar beni.
Meryem! Meryem! Meryem bekle Meryem! Kahretsin! Allah kahretsin!
Abim arıyor. Abi!
Güçlü, geliyor musunuz? Meryem'i ters yönde görürseniz durdurun, yollamayın, önünü kesin.
Ne oldu Savaş?
Suçu üstlenecek savcı.
Ne oldu, ne savcı?
Vuruldu.
Ne? Nasıl? Öldü mü?
Kim vurdu? Meryem mi vurdu?
Ben, ben vurdum.
Meryem, o niye gitti?
Durdurun onu, suçu üstlenecek. Kahretsin.
Ah be abi, ah be abi.
O değil.
Nasıl o değil?
Abin vurmuş olsa Meryem onu orada öylece bırakıp gitmezdi çünkü.
Meryem nerede?
Yok, görmedik.
Allah kahretsin, teslim olacak.
Önce Oktay. Nerede, yaşıyor mu?
Abi nerede?
İçeride. Ben vurdum. Bununla vurdum.
Anladık, beş yüz kere söyledin. Polisi, ambulansı aradın mı?
Sen kal. Sen kal, o herif öldü mü kaldı mı bana öğren.
Yardım edin. Yardım edin.
Vay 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 vay.
Kim vurmuş bunu?
Ben vurdum.
Allah Allah. Parmak izini yollasam yine sen çıkar mısın?
Adam ölüyor. Ambulansı aramamız lazım.
Dur dur. Komiser Ertan Sak. Yollayacağım koruma, acil bir ambulans yollayın. Yaralı erkek. Kurşunla yaralanmış.
Arabanı ver.
Ertan, arabanı ver. Başında kal bunun.
Ambulans.
Yaralandın mı sen? Ağır mı yaraların? Bakayım. Ağır ağır. Bir şey söyleyeyim mi? En fazla yarım saatim var.
Ambulans.
Belki hiç gelmez o kara tren savcı. Bak sana ne göstereceğim şimdi bak. Son aramalarda ambulans falan görüyor musun ha? yüz on iki yüz on iki.
Şerefsiz.
Ya bence hiç şansın yok biliyor musun? Ama şansına Burcu komiserin haber verdiği polisler gelirse belki bir ihtimal yırtarsın be. Ha? Ama bana sorarsan o iş yaş. Patladın sen savcı, patladın. Ama en çok neye seviniyorum biliyor musun? Seninle birlikte yediğim bütün altlar da toprak olacak. Kurtulacağım ulan senden. Her şeyden kurtulacağım. Sırf kendin için yaşadın her zaman. Şimdi burada kendinle baş başa da öl. Yakışır sana.
Ertan.
Ha, Ertan ya. Ertan, Ertan. Bakalım ne varmış burada. Oo.
Ertan.
Bari öbür tarafa borçlu gitme savcı. Yeterince günahın var zaten. Helal et ama. Nerede kaldınız oğlum ya? Adam ölüyor.
Burcu komiserim haber verdi. Hemen geldik.
İyi hadi çabuk.
Hemen gelin.
Nabız solunum çok zayıf. Çok kan kaybetmiş. Ambulansa alalım.
Nabzı kaybediyorum.
Tansiyon düşüyor.
Meryem.
Sakin olun savcı bey. Hastaneye gidiyoruz.
Meryem. Benim Meryem.
Zorlamayın kendinizi.
Benim Meryem.
Savcı bey, savcı bey.
Alabildin mi? Var mı?
Hayır, nabız alamıyorum.
Defibrilatörü hazırla. Yükselt.
Hazır.
Yükselt.
Hazır. Hazır.
Yükselt.
Hazır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.